Rüyada hastaneye gitmek, genellikle bedensel ve ruhsal sağlık, şifa bulma, iyileşme süreci ya da içsel huzur arayışı ile ilişkilendirilir. Hastane, tedavi, yardım ve bakım almanın sembolüdür ve rüyada hastaneye gitmek, kişisel iyileşme ya da duygusal olarak sağlıklı bir dengeye ulaşma ihtiyacınızı gösterebilir. Eğer rüyanızda hastaneye başvurduğunuzu ve bir tedavi aldığınızı gördüyseniz, bu, hayatınızda bazı sorunlarla yüzleştiğiniz ya da bir konuda şifa bulma arayışında olduğunuz anlamına gelir. Bu tür bir rüya, bazen duygusal bir iyileşme sürecine, bazen de fiziksel sağlıkla ilgili bir uyarıya işaret edebilir. Eğer hastanede bir hasta odası gördüyseniz, bu, ruhsal ya da bedensel olarak dinlenmeye ihtiyaç duyduğunuzu, belki de yaşamınızdaki bazı sıkıntıların size zarar verdiğini simgeler. Bu rüya, dinlenmeye, içsel bir toparlanmaya ihtiyacınız olduğunu hatırlatıyor olabilir. Hastaneye gitmek ama tedavi edilmediğinizi görmek, yardım almakta zorlandığınızı ya da bir konuda iyileşmek için çaba gösterirken engellerle karşılaştığınızı simgeler. Bu, aynı zamanda duygusal bir blokaj veya çözülmeyen bir sorunun varlığına da işaret edebilir. Eğer rüyanızda birini hastaneye götürdüğünüzü gördüyseniz, bu, başkalarına yardım etme isteğinizin ya da onların iyileşmesi ve mutlu olması için bir şeyler yapma arzunuzun bir yansıması olabilir. Ayrıca, bu rüya bazen, sevdiklerinizin ihtiyaçlarını ve sağlık durumlarını sorgulamanızı simgeliyor olabilir. Peki siz rüyanızda hastaneye neden gittiniz? Tedavi oldunuz mu? Yoksa başkalarını mı götürdünüz? Yorumlara yazın. Birlikte yorumlayalım. Raptiye siz de rüyanızın anlamını merak ediyorsanız, yorumlara yazın. Bir sonraki videomuzda sizin rüyanızı yorumlayalım.